Evet, Tokat şakası'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son annem geliyordu, polis kapıya dayanmıştı. Bakalım sonra ne olmuş?
Polis çocuğu götürür.
Bak kırmızı saç, sonuç olarak böyle bir şey kabul edilemez. Sana bir gün ev hapsi.
Ya polis bey, bir tokat attım diye bu kadar abartılır mı ya?
Yapacak bir şey yok.
Kırmızı saç eve konulur.
Anne ben geldim.
Ne oldu oğlum, polis ne dedi?
Bir gün ev hapsi.
Oh, çok bir şey olmamış, ama bir daha yaparsan seni cezalandırırım, geç odana.
Tamam anne. Of, evde tıkılı kaldım. Ne yapacağım? Hmm, evdekiler. Abla.
Efendim, kırmızı saç.
Abla yanağında bir şey kalmış. Hı?
Bir bakayım. Ulan sen var ya kırmızı saç.
Ben yapmadım. Görüşürüz. <laughs> Sıradaki kurban, sıradaki kurban. Baba.
Oğlum ne yaptığımı görmüyon mu, çık.
Tamam ama bir şey demem lazım. Çık. Kalk ayağa.
Ne var bu kadar önemli?
Babamın elinden zor kurtuldum. Sıradaki kurbanımız ise kim biliyor musunuz? Annem. Anneciğim merhaba.
Ne var oğlum?
Hmm. Herkese attım, bir ben kaldım değil mi lan? Oğlum sana çok büyük bir ceza vereceğim. Ne? Anne.
Vereceğim ceza çok büyük olacak.
Hop, bu bölüm burada bitiyor. Sizce diğer bölümde neler olacak? Diğer bölümü izlemeyi unutmayın.